Uyurken yüzüm amcamın sandalyesinin olduğu yere dönük değildi. Bu yüzden bu ani uyanıklık saniyesinde sadece sokağa açılan kapıyı, kuzeydeki pencereyi, odanın kuzey tarafındaki duvarı, zemini ve tavanı gördüm. Hepsi aklımda sokaktan gelen ışıklar ve mantarların parıltısından çok daha aydınlık bir ışıkla belirdi. Güçlü ve hatta ortalama derecede bir ışık bile değildi. Sıradan bir kitap okunacak kadar güçlü olmadığı kesindi. Fakat yerde benim ve tulumun gölgesini yarattı ve sarımsı, nüfuz edici etkisi aydınlıktan daha güçlü bir şey olduğuna işaret etti. Diğer iki duyuma şiddetle saldırıldığı halde bunu sağlıksız bir belirginlikle fark etmiştim. Çünkü kulaklarımda o şok edici çığlığın yankıları vardı ve burnum odayı dolduran iğrenç kokuyla yanıyordu. Duyularım kadar açık olan zihnim son derece olağan dışı olan durumu kavradı ve neredeyse otomatik bir şekilde ayağa fırlayıp şöminenin önünde duran küflü noktaya ayarladığımız yıkım makinelerini almak için döndüm. Döndüğüm sırada göreceğim şeyden korkuyordum. Çünkü çığlığı atan ses amcama aitti. Kendimi ve onu nasıl bir tehditten korumam gerektiğini bilmiyordum. Manzara korktuğumdan daha kötüydü. Dehşetlerden öte dehşetler vardı ve bu manzara evrenin lanetli ve şanssız, çok az sayıda insanı cezalandırmak için sakladığı hayal edilebilir iğrençliklerin özünü oluşturuyordu. Mantar kaplı zeminden dumanlı bir ceset ışığı çıkıyordu. Sarı ve hastalıklıydı. Yarı insan, yarı canavar olan belirsiz atları devasa boyutlara ulaşıyordu fakat içinden arkasındaki şömineyi görebiliyordum. Her tarafı gözlerle kaplıydı. Sinsi ve alaycı bakıyordu. Kaba, böceğe benzer kafa ise tepede ince bir sis haline alıyor. Etrafta mide bulandırıcı şekilde dolaştıktan sonra en sonunda bacada kayboluyordu. Bu şeyi gördüğümü söylüyorum fakat bu lanetli form benzeri şeyi sadece bilinçli şekilde geriye dönüp baktığımda algılayabildim. O sırada bu şey benim için yalnızca etrafa yayılan, loş şekilde parlak, mantarımsı iğrençlikten oluşmuş bir buluttu. Bütün dikkatimin odaklanmış olduğu bir şeyi sarıyor ve berbat bir değişimle eriyordu. Bu şey amcamdı.
Kararan ve eriyen yüzüyle bana bakıyor ve mırıldanıyordu. Daha sonra bu dehşetin getirdiği öfkeyle bana saldırmak için eriyen pençelerini uzattı. Beni delilikten kurtaran şey rutin hissi olmuştu. Bu önemli an için kendimi hazırlamıştım ve kör alıştırma beni kurtardı. Köpürdeyen şeytani şeyin maddesel kimyayla ulaşabilecek bir formu olmadığını fark ederek sol tarafında duran alev püskürtücüyü görmezden geldim ve krokes tüpü makinesini açtım. İnsanlığın sanatının doğanın sıvılarından ve mekanlarından yaratabileceği en güçlü eter radyasyonlarını bu ölümsüz kafirlik sahnesine odakladım. Mavimsi bir sis ve delici bir püskürtme oldu. Daha sonra sarımsı parlaklık daha güçsüz bir hal aldı. Fakat bunu sadece kontrasttan olduğunu ve makinenin hiçbir etkisi olmadığını fark ettim. Daha sonra bu şeytani gösterinin ortasında ağzından çığlıklar çıkmasına neden olan ve dünyaya nasıl bir korku saldığımı ya da insanların benim hakkımda ne düşüneceğini ya da ne ceza vereceğini düşünmeden kapıdan kaçıp sokağa fırlamama neden olan yeni bir dehşet yaşandı. Bu mavi ve sarı karışımı arasında amcamın formu süreci bütün tasvirleri aşan mide bulandırıcı bir sulanma geçirmeye başladı. Ve kaybolan yüzünde yalnızca deliliğin hayal edilebileceği kimlik değişimleri oldu. Aynı anda bir şeytan, bir mezar ve gösteri alayıydı. Karışık ve belirsiz ışıklarla aydınlatılan o jel benzeri yüz düzinelerce, onlarca, yüzlerce surata büründü ve eriyen mum gibi yere karışırken tuhaf olan ve olmayan binlerce şeyin sırıtan halini aldı. Harris soyunun yüzlerini gördüm. Erkek ve kadın, yetişkin ve bebek, genç ve yaşlı, kaba ve biçimli, tanıdık ve tanımadık yüzler gördüm. Bir saniyeliğine süsleme geleneği müzesinde figürünü gördüğüm zavallı Robbie Harrison alçaltıcı bir kopyası göründü. Bir saniye sonra ise Carrington Harris'in evinde portresini gördüğümü hatırladığım Mercy Dexter'ın iri kemikli yüzünü gördüğümü sandım. Düşünülmeyecek kadar korkutucuydu. Sonlara doğru yeşilimsi bir yağın yayıldığı zeminde hizmetkarlardan ve bebeklerden oluşmuş yüzler karmaşası görünürken dönüşen yüzler birbiriyle savaşıyor ve amcamın nazik yüzünü oluşturmaya çalışıyorlar gibi göründü. O anda var olduğunu ve bana veda etmeye çalıştığını düşünmek hoşuma gidiyor. Sokağa fırladığım sırada kurumuş boğazımdan hıçkırarak veda ettiğini hatırlar gibiyim. Arkamdan ince bir yağ tabakası kapının altından çıkıp yağmurun yıkadığı kaldırıma yayıldı.
Gerisi gölgeli ve canavarımsı. Islanan sokakta kimse yoktu ve dünyada bunu anlatmaya cesaret ettiğim kimse yok. Amaçsız şekilde College Hill ve kütüphaneyi geçerek Hopkins sokağına indim. Köprüden karşıya geçip yüksek binaların beni antik ve sağlıksız harikalardan koruyacak maddi muhafızlar gibi göründüğü ticaret bölgesine girdim. Daha sonra doğudan ıslak, gri bir güneş doğdu. Arkaik tepenin ve saygıdeğer kulelerin silüetlerini yarattı ve beni berbat işimin bitmemiş olduğu yere çağırdı. En sonunda sabah ışığı altında ıslak, şapkasız, sersemlemiş bir halde Benefit sokağında açık bıraktığım kapıya gittim. Kapı hala erken kalkan komşuların gözü önünde kriptik bir şekilde sallanıyordu. Yağ gitmişti çünkü zemin delikliydi. Şöminenin önünde potasyum nitrattan oluşmuş bükülmüş bir insan şekli yoktu. Tuluma, sandalyelere, aletlere, unutulmuş şapkama ve amcamın sarı hasır şapkasına baktım. Son derece şaşkındım ve neyin rüya, neyin gerçek olduğunu zar zor hatırlayabiliyordum. Daha sonra düşüncelerim geri geldi ve rüyamda gördüklerimden çok daha korkunç şeyleri gerçekte gördüğümü hatırladım. Oturdum ve olabildiğince sağlıklı bir şekilde neler olduğunu ve eğer gerçekse dehşeti nasıl bitirebileceğimi düşünmeye başladım. Madde değil gibi görünüyordu. Eter de değildi, hatta ölümlü zihinlerin kavrayabileceği hiçbir şey de değildi. O zaman neydi? Bir çeşit egzotik sızıntı mı? Exeter köylülerinin belli kilise bahçelerinde dolaştığını söyledikleri vampirik bir bulut mu? Bunun ipucu mu olduğunu hissettim ve bir kez daha önceden şöminenin önünde potasyum nitratın tuhaf şekiller aldığı noktaya baktım. On dakika içinde kararımı vermiştim. Şapkamı alıp eve gittim. Banyo yaptım, yemek yedim ve telefonla bir kazma, bir kürek, bir ordu gaz maskesi ve altı asit kabı sülfürik asit sipariş ettim. Hepsi ertesi sabah Benefit sokağındaki sakınılan evin bodrum kapısına teslim edilecekti. Bundan sonra uyumaya çalıştım. Fakat başarısız oldum ve ruh halimi iyileştirmek için sıradan dizeler okuyarak zaman geçirdim. Ertesi gün saat sabah on birde kazıya başladım. Hava güneşliydi ve bundan çok memnundum. Hala yalnızdım. Çünkü aradığım dehşetten ne kadar korkuyor olsam da bunu birilerine anlatmaktan da çok korkuyordum.
Daha sonra bunu Harris'e anlatmamın nedeni tamamen gerekliliktendi ve yaşlı insanlardan duymuş olduğu tuhaf hikayelerin onu bana inanmaya biraz daha yatkın hale getirmiş olmasıydı. Şöminenin önündeki pis kokulu zemini kazdığım sırada küreğim kestiği beyaz bir mantardan iğrenç kokan sarı bir irin akmasına neden oldu. Bunu görünce keşfedebileceğim şeyleri düşünüp ürperdim. İç dünyanın bazı sırları insanlar için iyi değildi ve bu onlardan biri gibi görünüyordu. Ellerim gözle görünür biçimde titriyordu. Fakat kazmaya devam ettim ve bir süre sonra büyük bir çukurun içinde duruyordum. Yaklaşık üç metrekare olan çukur derinleştikçe şeytani koku güçleniyordu ve sızıntısı evi bir buçuk yüzyıldır lanetlenmiş olan şeyle karşılaşmayacağıma dair bütün şüphelerim yok oldu. Neye benzeyeceğini merak ediyordum. Ne tür bir maddeden yapıldığı ve çağlar boyunca yaşam emdikten sonra ne kadar büyük bir hale gelmiş olduğunu düşünüyordum. En sonunda çukurdan dışarı tırmandım. Birikmiş olan toprakları dağıttım ve daha sonra büyük asit kaplarındaki asidi çukurun kenarına taşıdım. Böylece gerekli olduğunda hepsini hızlı bir şekilde çukura dökebilirdim. Bundan sonra sadece iki tarafa kazı yapmaya başladım. Daha yavaş kazmaya başladım ve koku güçlenince gaz maskemi taktım. Çukurun dibindeki isimsiz şeyin yakınlığı neredeyse beni rahatsız ediyordu. Aniden küreğim topraktan daha yumuşak olan bir şeye çarptı. Ürperdim ve artık neredeyse boynuma kadar gelen çukurdan tırmanmak için hareketlendim. Daha sonra cesaretim geri geldi ve çıkardığım fenerin ışığında biraz daha toprak temizledim. Ortaya çıkan zemin balıksı ve camsıydı. Yarı saydamlık izleri barındıran yarı kokuşmuş, pıhtılaşmış bir jeldi. Daha fazla kazdım ve bir form olduğunu gördüm. Maddenin bir kısmının ikiye katlandığı bir ayrım vardı. Açığa çıkan bölge dev gibi ve kabaca silindirikti. İkiye katlanmış mavi beyaz bir soba borusuna benziyordu. En büyük kısmı bir buçuk metre çapındaydı. Kazmaya devam ettim ve aniden çukurdan fırlayıp pislik şeyden uzaklaştım. Delirmiş halde durmadan ağır asit kaplarını devirdim ve çürütücü içeriklerini bir devasa dirseğini gördüğüm akıl almaz anormalliğin bulunduğu pislik çukura döktüm. Asit selleri şiddetle döküldüğü sırada ortaya çıkan kör edici yeşilimsi sarı duman asla hafızamdan çıkmayacak. Tepede yaşayan bütün insanlar sarı günden Fabrika artıklarının Providence nehrine atıldığı, berbat kokulu dumanların havaya kapladığı günden bahsediyorlar. Fakat ben bu hikayenin kaynağının yanlış olduğunu biliyorum. Ayrıca aynı zamanda yer altında hasar görmüş bir gaz ya da su borusundan gelen iğrenç küremeden de bahsediyorlar. Cesaret edebilsem onları düzeltebilirdim. Tarif edilemeyecek derecede şok ediciydi ve bunu gördükten sonra nasıl hayatta kaldığımı hayret ediyorum. Kokunun maskemi aşmaya başlamasıyla döktüğüm dördüncü asit kabından sonra bayıldım. Fakat kendime geldiğimde delikten duman çıkmadığını gördüm. Geriye kalan iki asit kabını belirgin bir sonuç almadan boşalttım ve bir süre sonra çukuru toprakla doldurmanın güvenli olacağına karar verdim. İşim bittiğinde alacakaranlık olmuştu fakat korku evi terk etmişti. Rutubetin pis kokusu azalmıştı ve tuhaf mantarlar çürüyüp yerde savrulan zararsız, grimsi bir toz haline gelmişti. Dünyanın yer altında saklanan dehşetlerinden biri sonsuza kadar yok olmuştu. Ve eğer cehennem gerçekse sonunda kutsanmamış bir şeyin şeytani ruhu oraya gitmişti. Son küf dolu küreyi boşalttığımda çok sevdiğim amcamın kirlenmemiş anısına ilk gözyaşlarımdan birini döktüm. Bir sonraki bahar sakınılan evin teraslı bahçesinde beyaz çimler ya da tuhaf otlar çıkmadı ve kısa bir süre sonra Carrington Harris evi kiraya verdi. Hala hayaletimsi bir yer fakat tuhaflığı beni etkiliyor ve yıkılıp yerine zevksiz bir dükkan ya da saldırgan bir apartman yapıldığında tuhaf bir pişmanlıkla karışık bir rahatlama hissedeceğim. Bahçedeki çıplak yaşlı ağaçlar küçük, tatlı elmalar vermeye başladı ve geçen sene kuşlar kıvrımlı budaklarında yuva yaptı.